Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önce ons altın. Ons altında beklediğimiz hedef seviyesi geldi. Hatta geçti bile. Artık bunda bir güncelleme yapalım. Şu anki gördüğünüz grafik haftalık, pardon aylık bir grafik. Aylık grafikte zaten bir fincan kulp formasyonu var. Şuradan şu şekilde görürseniz daha şurada bir tepe var. Bakın sekiz yüz elli altı dolarda. Buradan geliyor. Kendine bir çanak yapıyor. Ardından geliyor bir de kulp takıyor. Bu. Sonra da yukarıya doğru yükselen bir e, ons altın grafiği gördük. Şimdi burada şu bölgede ons altında özellikle seksen dokuz günlük ve e, <clears throat> elli beş günlük hareketli ortalamalarda şuradan kalktıktan sonra en son şurada bin altı yüz kırk beşte geliyor, elli beşte üç Ekim iki bin yirmide ve kendini yukarıya atan bir ons altın gördük. Şimdi haftalık grafikten mi bakalım? Haftalık grafikten şimdi ons altına bakıyoruz ki gram altındaki hedefimizi ona göre belirleyeceğiz. Ons altında burası çok kritik bir seviyeydi. Bakın şurada bir tepe. Şunu sileyim. Şu hareketli ortalamayı da sileyim. Ee, bakın şurada bir tepe, ardından şurada da bir tepe. Tamam mı? sekiz yüz yetmiş beşten bin dokuz yüze ve ardından orayı bir kırma hareketi. Ve burada da kırıyor. iki bin yedi yüzde de burayı kırıyor. Kırdıktan sonra muazzam bir yükseliş dört bin beş yüz dolar seviyesine kadar yükseliyor. Belki buradan bir pullback yapabilir. iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir mi? Şimdi R S I yukarılarda, şurada bir tepe, şurada bir tepe, ardından şurada bir tepe. Tepeyi yaptıktan sonra düşüşü görüyorsunuz şurada. Burada da aynı şekilde ve yine aynı şekilde. Şimdi buradaki önemli olan nokta şu. elli beş günlük ve seksen dokuz günlük hareketli ortalama uyumuna bakın. Her oraya gelişinde veyahut da alttan biraz sarkmalarda tekrardan kendini yukarı atıyor. Güçlü bir destek noktası olarak görebiliriz. Bu da kaçlara tekabül ediyor? iki bin dokuz yüz seviyesi. üç bin altmış, elli beş günlük hareketlerin ortalama iki bin dokuz yüz altmış dörtte ons altında seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya tekabül ediyor. Şu düşeni kırdı şurada beyazda. Geçmişte gösterdim zaten, şuradan gelen bir kanal. Burayı kırdıktan sonra belki buraya da pullback yapabilirim. Bu da bin yedi yüz ellilerden geçiyor. Yani kabaca şunu söyleyebiliriz. Ortalama bin, e, pardon, e, iki bin dokuz yüz dolar diyebiliriz buna kabaca. iki bin dokuz yüz dolarda iki bin dokuz yüz ve iki bin yedi yüz elli dolar seviyeleri güçlü bir destek bölgesi olarak takip edilebilir. Tabii ki de bu yorumum benim uzun vadeli yorum için. Kısa vadeli konuşmuyorum şu an, uzun vadeli. Sonra da tekrardan yukarıya kendini atan ne göreceğiz? Bir ons altın tekrardan göreceğiz. Ne zaman? Şu anda çok gitti. Belki dinlenmesi lazım. Belki şurada bir yatay yapar veyahut da şuradan bir pullback yapıp tekrardan gidebilir. Benim iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi beş yılından önce iki bin yirmi dört yılı ile alakalı şöyle bir öngörüm vardı. iki bin dört yüz seviyesinde zaten burada bir al fırsatı vermişti. O zaman söylemişim. iki bin yirmi dört yılı iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz ve üç bin. iki bin dört yüzden üç bin son hedefim. E, bu hedef gerçekleşti. Telegram kanalım. Bu hedef gerçekleşti. Bu hedef gerçekleştikten sonra ben güncelleme yaptım. Gram altında, e, kaç? altı Kasım tarihi. altı Kasım iki bin yirmi dört yılında gram altında üç bin dört yüz elli ve dört bin, gram gümüşte kırk beş ve elli, altın S birde elli ve kırk ve elli hedefleri var. Altın S birde elli biri gördü. Hedefimiz tamam. Gram gümüşte kırk beşi gördü, elliyi görmedi. Gram altında dört bin dört yüzü kadar da gördü. altı Kasım'daki yorumum buydu ve hedeflerim de geldiği için burada ne yapıyoruz? Bir güncelleme yapıyoruz. Şimdi buradaki hedefim ons altında uzun vadeli olarak iki bin on iki aylık bir hedef olarak dört bin yüz dört ve dört bin yedi yüz dolar bandı ons altında e, yıllık olarak bir hedef görüyoruz. Şimdi buradan geçiyoruz neye? Gram altına. Gram altında da buradaki yükseliş yüzde otuz beşlik bir yükseliş bekliyoruz. E burada da ne olacak? Burada da şöyle bir durum var. Önce şunu göstereyim gram altında. Gram altında her seksen dokuz günlük harekette ortalama günlük grafik bu arkadaşlar, onu söyleyeyim. seksen dokuza geliyor altı yüz yirmi beş T L'den yukarıya. seksen dokuz günlük hareketli ortalama dokuz yüz doksan bir T L, seksen dokuz bin doksan beş, seksen dokuz bin altı yüz T L ve en son seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya on dört Kasım'da geliyor. Gram altın iki bin sekiz yüz T L. seksen dokuza sürekli bu şekilde bir al fırsatı veriyor ve gram altından nereye kadar gidiyor? Yaklaşık olarak e, dört bin, tabii ki de bu şey farklı, e, kapalı çarşıdaki fiyatla diğer fiyatlar birazcık farklı oluyor. İnternetteki fiyatlar makas aralığı çok açılıyor. Buradan da ne yaptı? Tekrardan dört bin üç yüz dolar seviyesine kadar gitti. Benim buradaki e, tavsiyem nedir? Şu anda gram altında bir düşüş ama gram altında şöyle bir durum var. Onu da söylemem gerekiyor. Ons altın yükseldikçe evet gram altın yükseliyor. Lakin şöyle de bir durum var. Ons altın kendini yataya bağlarsa gram altın yükselmez diyenler var. Hayır. Dolar paritesi, T L dolar paritesi, dolar sert bir şekilde kırk beş kırk altıya giderse gram altın da sert bir şekilde yukarıya gider. Onu söyleyeyim. Yani gram altını besleyen sadece ons değil, ons ve dolar paritesi besliyor. Onu söyleyeyim. Gram altında Şurada bir beş bin seviyem vardı. O nerede? Çünkü şurada bir yükseliş hareketimiz var. Şuradan kaç? yüzde yirmi. Ee, o zaman ne yapacağız? Buna da yapacağız bir yüzde yirmilik. Şuradan güncel olarak güncel olarak da yüzde yirmi kaça tekabül ediyor? Yaklaşık beş bin seviyesine tekabül ediyor. yüzde yirmi birlik. yüzde yirmi beş bine tekabül ediyor şuraya. Onun yükselişine göre ayarladım çünkü. Şimdi burada gram altındaki hedefim, gram altında özellikle şu anda bir düşüş var. Ons altında onun düşüşü gram altında da tabii ki de yansıdı. dört bin seviyelerinde şu anda dört bin doksan altı seviyelerinde dört bin üç yüzden gelen bir gram altın gördük. Gram altında beklediğim seviye, yani alım fırsat olarak diyebileceğimiz tabii ki de yerler dört binin altındaki seviyeler üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz bantlarında, e, tekrardan bir fırsat gelir mi? Gelebilir. Şimdi burada hareketli ortalama özellikle şu yirmi bir günde takip edelim. üç bin dokuz yüz seviyesi. Evet, yirmi bir günlük hareketli ortalama. Çünkü sert bir yükselişte en çok desteği de orada aldı. Kısa vadeli için söylüyorum ben bunu. Bakın burada, burada, şurada, e, üç bin dokuz yüz yani dört bin seviyesinin altındaki rakamlar. Peki buradan neyi bekliyoruz? Buradaki hedefimiz gram altında da. Önce bandı söyleyelim. Önce band üç, üç bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüz destek bölgemiz. E, direnç olarak da üstteki bandımızda dört bin üç yüz seviyesi. on iki yıllık hedef fiyatı dört bin üç yüz yukarı kırılımdan sonra da ilk hedef beş bin ve ardından da beş bin yedi yüz otuz altı seviyesi gram altındaki hedef bölgesi. Şimdi buradan da gümüşe geçelim. Gümüşteki bu aylık bir görünüm. Ee, bu şekilde açtım, bir net bir şekilde görün diye şurada. Zaten teknik analizi az çok bilen arkadaşlar bunu görüntüde zaten hemen anlamıştır. Görüyorsunuz şurada muazzam bir çanak ve ardından bir kulp. Şu anda destek noktası kaç? yirmi sekiz dokuz yüz ana destek noktası. Bakın oraya da daha önce gelmiş. Bakın şuralarda sürekli gelip desteğini alıp tekrardan yukarıya giden bir gümüş, ons gümüş görüyoruz. Ons gümüşteki hedefimiz tabii ki de bu zirve önce. Önce bu zirve bir kırılsın, sonra e, bunun hedefi zaten bellidir. kırk sekiz bin dolar. Yani bu zirveyi önce görmesi lazım. kırk sekiz bin dolar, e, kırk sekiz dolar pardon, gümüşteki, dolar gümüşteki ilk hedefteki birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü tepe kırk sekizlik bir hedefi mevcuttur. Aşağıda yirmi sekiz ve yirmi altı galiba, yirmi altı pardon yirmi sekiz, yirmi beş, üç yüz. Tabii ki de bu hareketli orta ama bu yukarıya yönlü gittiği için bunun yirmi altı olur. Ee, bir hafta sonra yukarıya yönlü kırıldığı için yirmi altı, yirmi sekiz ve yirmi altı ana destek hatları. Buraların üzerinde kaldıkça gümüşteki hedefimiz kırk sekiz dolar olarak göze çarpıyor. Gümüşte peki gram gümüşteki hedef ne oluyor? Oradaki yükseliş bir yüzde otuz beşliğe tekabül ediyor. Değil mi? Orada bir onu da göstereyim aslında. <clears throat> Gümüşümüz nerede? Evet, burada gümüş. Şurada güncel olarak ben şey yapıyorum. Buradaki yaklaşık evet yüzde kırk yedilik bir yükselişten bahsediyoruz yani burada. Burada da yüzde kırk yedi, e, kırk yedilik bir yükseliş neye tekabül ediyor? Zaten belli ediyor kendine yüzde kırk yedi. altmış beş, altmış beş T L uzun vadeli altmış dört lira gibi şöyle. Evet. elli ve altmış beş diyebiliriz. Şurada on üç Temmuz iki bin yirmi yaklaşık beş yıllık bir kanal görüntüsü. Şu beyaz çizgimiz kanalın dibi ve, e, şu orta bandımız sürekli bu orta banttan satış yiyor. Tepe bandımız bir iki kere temas etti. Sürekli orta banttan satış yiyor. Şimdi buradaki kısa vadeli destek gümüş gram için konuşuyorum tabii ki de. Uzun vadeli için otuz yedi lira destek hattı. otuz yedinin altındaki sarkmalar güçlü bir destek hattı olarak göze çarpıyor. Buralar alım fırsatı verip kendini yukarıya atan bir gümüş görüyoruz. otuz yedinin altındaki sarkmalar al fırsatı veriyor belli. Alıcılı oluyor, sert bir şekilde yukarıya kalkıyor. on altında daha güçlü destek otuz dört T L var. elli beş günlük hareketli ortalama. beş yıldır kırılamayan elli beş günlük hareketli ortalamamız var. Bunun üzerinde kaldığı sürece gümüşte elli ve altmış beş T L olarak göze çarpan bir, e, hedefleri mevcut. Şimdi buradan B T C Türkiye geçelim. Yani, e, Bitcoin. Bitcoin'deki hedefimiz zaten burada al fırsatı nerede verdi? yetmiş dört beş yüzde verdi. Şurada verdim. Ee, şurası <clears throat> sarı çizgimize bir bakalım. Bakın orayı bir göstereyim. Daha net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Haftalıkta. <clears throat> Pardon. Şu elli beş. Çünkü ben bunu analiz ettim. Analiz ettikten sonra bunu da göstereyim ben size. Ee, burada Bitcoin'de, evet şurada bakın. Bitcoin yirmi yedi Şubat'taki analizim. yirmi yedi Şubat'ta yirmi yedi Şubat'ta Bitcoin haftalık elli beş günlük hareketli ortalamayı takip eden al fırsatı için, e, şu anda elli, seksen altı bin dolar. Yukarı yönü değişir. elli beş günlük hareketli ortalama. yedi ve dokuz Nisan'da iki kez yetmiş dört bin dolara geldi. Şu elli beş günlük hareketli ortalama. Daha önce yirmi yedi seviyesinde al fırsatı veriyor ve şurada veriyor. Sonra da tekrardan yetmiş dörde doğru geliyor. Şimdi buradan Bitcoin'e baktığımız zaman, e, ne görüyoruz Bitcoin'de? Bakalım haftalıkta. Gördüğünüz gibi. Haftalık demek istediğim şey buydu benim.
Şuraya geldi. Görüyor musunuz? İğneyi attı. Bitcoin buradan tekrardan yukarıya kalkan bir Bitcoin gördük. yetmiş dört binde al fırsatı verdi. Şu anda doksan üç bin dolar. Hatta nereye geldi? doksan beş bin dolara geldi. Yani yaklaşık olarak Bitcoin ne kazandırdı? Ee, yüzde yirmi sekizlik bir prim kazandırdı Bitcoin. yüzde yirmi sekizlik bir prim kazandırdı. yetmiş dört bin dolarda Telegram'dan da attım. Al fırsatı demiştim. Buradan kalktı, nereye gitti? doksan beş bin dolar. Peki burada ne olacak? doksan, doksan altı bin dolar Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz altın oranı var. Oraya gelince geri çekildi hemen. Şimdi burayı kırarsa yüz iki bine doğru bir hareket görebiliriz. Burada kısa vadeli takip edeceğimiz nokta, kısa vadeli takip edeceğimiz nokta özellikle özellikle takip edeceğimiz noktalar kaç? Günlük grafikten bakalım. <clears throat> doksan iki bin dolar. doksan iki bin dolar. Bakın buradan kalkıyor. Daha önceki videomda da zaten şuraya dikkat çekmiştim. Buradan yukarıya doğru giden bir Bitcoin gördük demiştim. Şu şekilde ve buradan da yataya. Bundan bir önceki videom YouTube kanalında aşağıda var. Bu şekilde yataya doğru sarıyor bakın. Kalkıyor, yataya sarıyor. Buraya patlattıktan sonra gider demiştim ve gitti. Şimdi tekrardan buradan yukarıya ve tekrardan kendini yataya saran bir Bitcoin var. Şu anda kısa vade destek noktası doksan iki bin dolar. doksan iki bin dolara dikkat edin. doksan iki bin dolar kırılırsa baskı seksen sekize kadar düşer. seksen sekize kadar düşer bu baskılanma. Şimdi buradaki hedefimiz nedir? doksan altı bin dolar. O zaten doksan beş bin doları gördükten sonra da geldi diyebiliriz. Ardından da yüz iki bin ve yüz sekiz bin zirve, e, seviyemiz var. Bizim al fırsatı dediğimizden zirve hedefimiz gelirse ne olur? Yüzde kaç kazanır? Yüzde kırk beşlik bir prim kazandırmış olur Bitcoin. Şimdi burada Ethereum'a da değinmek istiyorum. Yeri gelmişken Ethereum'da büyük bir kayıp var biliyorsunuz. Şuradaki bant aralığı çok kritik bir bant aralığıydı. Buraya kadar geldi. Daha önce şöyle haftalıktan açarsam geçmişi daha net bir şekilde görürsünüz. Şu şekilde. Evet. Bakın. Zirve, düşüş, zirveyi kırdıktan sonra kendine yeni bir tepe oluşturuyor ve burayı bir türlü geçemiyor. Kaç? dört bin yirmi yedi dolar. Sonra tekrardan geliyor ve burası güçlü bir destek. bin iki yüz yetmiş yedi. Burası çok güçlü bir destek. Eğer burayı kırarsa birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Buraya doğru tekrardan bir yükseliş hareketi görebiliriz. Ethereum'da, Ethereum'daki getiri potansiyeli ne olur? Güncel olarak konuşayım. Güncel olarak yüzde yüz yirmilik bir getiri potansiyeline sahip Ethereum. Ethereum'da özellikle sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde evet ama yirmi iki kırması lazım. Özellikle de iki bin üç yüz altmış dört dolar. iki bin üç yüz altmış dört doların üzerinde de tekrardan Ethereum'da dört bin seviyelerini konuşabiliriz artık. Bu da yüzde yüz yirmilik bir pay. Yani şurası ana destek bölgesi diyebiliriz. Burası kaç seviyesi? Ee, bin dört yüz doların altındaki rakamlar özellikle e, tekrardan al fırsatı veriyor. Bakın buralarda güçlü bir şekilde yukarıya gidiyor. Bunun altına gelince. Buraya gelince yine güçlü bir şekilde yukarıya ve tekrardan gelince hemen güçlü bir şekilde kendini yukarıya atan Ethereum gördük. Buradaki de yüzde yüz yirmilik bir potansiyeli var. dört bin seviyesine doğru yukarı yönlü e, gidebileceğini düşünüyorum. Şimdi buradan bir de e, neye bakalım? X Ripple'a bakalım. Ripple'da da hem altın hem coin yapmış olalım bu videoda da. Ripple'daki görüntümde şu şekilde yapalım. Tamam. Haftalık tabii ki de bu da. Burada da birinci tepemiz, ikinci tepemiz. Sonra ne yapıyor? Düşüş, tepeden düşüş, tepeden yine düşüş ve zirveyi kırıyor. Kırdıktan sonra, kırdıktan sonra yaklaşık olarak ne yapıyor? yüzde yüz yirmilik bir yükseliş. yüzde yüz yirmilik bir yükseliş kaydediyor. Tekrardan bu tepelere geldi, onayını alıyor. Bunun seviyeleri kaç? bin beş yüz. Buralar özellikle elli beş günlük hafta, haftalık grafik, onu baştan söyleyeyim. elli beş günlük hareketli ortalama. Burada ne yapmış? yedi Nisan iki bin yirmi beşte elli beş günlük hareketli ortalamaya kadar gelmiş. Buradan güçlü bir destek. Tekrardan yukarı giden bir Ripple gördük. Şimdi burada önemli olan Ripple'da önemli olan seviyemiz şu bizim. Burada kaldığı sürece, burada kaldığı sürece Ripple'ın bu düşüşleri her zaman e, özellikle kripto yatırımcılar için al fırsatı vermiş ve tekrardan yönünü yukarıya kıran bir e, Ripple görmüş olduk. iki bin on sekiz dolara doğru e, gitmiş. Şimdi burada iki nokta doksan dört, bakın bir nokta altı yüz on sekiz altın oran. Bakın buraya. Ripple'ın satış yemesindeki e, sebep bu. Buraya geldikten sonra tekrardan satışıyor. Burayı da kırdıktan sonra Ripple'da dört nokta elli dokuz ve altı nokta yirmi üçü konuşabiliriz. Bu da güncel olarak şu an için konuşuyorum. Şu anda güncel olarak e, yaklaşık yüzde yüz onluk bir yükselişten bahsediyoruz Ripple için. Bu tabii ki de altın, gümüş, e, Ripple, Ethereum, Bitcoin, bunlar da hep ne yaptık? Uzun vadeli olarak e, konuşmuş olduk bunları da. Şimdi buradan başka bir de Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul'daki güncel görünümümüze bakalım.
Borsa İstanbul'da şurada kendini yataya attı. Şu şekilde yatay düşüş diyebiliriz buna. Şöyle yakın çekimden görürseniz bakın. Sürekli bir, şurası iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz görüyorsunuz değil mi? sekiz gün. sekiz gündür hep aynı şekilde. sekiz e, bu da ne yapıyor? Tabii ki de bir haftaya geçkin bir vaziyet. Yatay bir düşüş, ufak ufak kalkıyor. Ufak ufak. Şurada şu anda e, altın şey pardon sürekli altın konuştuğumuz için aklımızda o kaldı. Borsa İstanbul'da güçlü bir destek noktası şu an için trend desteğimiz diyebileceğimiz trend desteğimiz dokuz bin üç yüz altmış altı puan sekiz günlük harekette ortalama şu an için güçlü bir destek bölgesi konumunda ama önünde de dokuz bin dört yüz doksan sekiz puan var. O da yirmi bir günlük hareketli ortalama. Yani sekiz ve yirmi bin arasında sıkışmış bir Borsa İstanbul gördük. Bakın burada da aynı şekilde. Şurası mavi. Burada da aynı şekilde. dört bin, dokuz bin dört yüz doksan sekiz puan üzerinde e, Borsa İstanbul'da dokuz bin altı yüz ve dokuz bin yedi yüz puan seviyelerine doğru yukarı yönlü giden bir Borsa İstanbul göreceğiz. E, eğer bu sekiz günlük hareketli ortalama kırılırsa satış baskısı dokuz binin altına sekiz bin dokuz yüze doğru e, hızlı bir şekilde geri çekilme görebiliriz. Bakın burada da aynı şekilde az önceki e, Ripple'da altında falan anlattığım şekilde bakın bir tepe. Tepeyi patlattıktan sonra nasıl gidiyor? Sonra ne oluyor? Çok gitti. Çok güzel bir kar marjı verdi. Sonra ne oluyor? Her giden tekrardan geri gelir. Gördüğünüz gibi tepeye. Ne oldu? Tekrardan geri geldi. Bu şekilde. Diğerlerinde de aynı şekildeydi. Bakın en başta Ripple. Tepeyi patlatıyor. Bir tepe, iki tepe. Ne yapıyor arkadaşlar? Tepeyi patlatıyor. Patlattıktan sonra yüzde yüz yirmilik bir yükseliş. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Tekrardan bakın. O kırdığı yere tekrardan geri geliyor. Genellikle yani hiçbir enstrüman, yatırım enstrümanı sürekli yükselmez ve sürekli düşmez. Tekrardan döndüğü yere geri gider. Geldikten sonra da ya yataya bağlar ya kırar. Kendini uzun vade veyahut da kısa vade yataya bağlar. Ama şu zirve mutlaka tekrardan geçilir. Bakın burada bir zirve düşüyor Ripple, görüyor musunuz? Ne oldu? Eninde sonunda o zirveye tekrardan geldi. O zirve geçildikten sonra o dip noktası ne oldu? Şuraları dip demişi. Zirve görüldü. Sonra ne oldu? O dibe tekrardan geldi. Sonra ne oldu? O zirve bu sefer tekrardan gitti. En son kırdıktan sonra da yüzde yirmi gördüğünüz gibi. Aynı şekilde. O zirveler mutlaka görülür. O dipler de mutlaka tekrardan görülüyor yani. Bunda herhangi bir e, problem yok. Niye yok? Çünkü borsa veyahut da kripto e, uzun vade yatırımcısına mutlaka kazandırıyor ama e, enflasyon karşısında para maalesef erimiş oluyor. Şimdi burada bir onay görüntüsü mü? X-Bank'ta. X-Bank'ta düşen, bakın muazzam bir düşüş tarih yirmi beş Mart iki bin yirmi beş yılından yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş, yani yaklaşık bir yıllık şey pardon bir aylık bir düşüş görüyor musunuz? Sonra kırıyor. Kırdıktan sonra tekrardan düşüyor. Bu onay mı acaba? Destek noktası on bir bin sekiz yüz elli beş. sekiz günlük hareket ortalama. Orada geldi kapattı. Yani on bir bin sekiz yüz altmış altıda kapattı. sekiz günlük hareketli ortalama on bir bin sekiz yüz elli beş. Yani dananın kuyruğun kopacağı yer yani. Geldi orada kapattı. Ee, burada kaldığı sürece de on iki bin beş yüz ve ardından da on üç bin dört yüz seviyelerine doğru yükselen bir e, X-Bank görebiliriz. E, altın, emtia e, ve burada Ripple, Ethereum gibi bazı enstrümanların, ana enstrümanların e, analizini yapmaya çalıştık. E, burada da fikirlerimi beyan ettim. Borsada bol bol kazançlar dilerim herkese. Özellikle de şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka kendi tercihlerinize göre kararlar verin ve e, kendi analizinizi kendiniz yapın mutlaka. Çünkü sermaye piyasalarında şunu asla unutmayın, herkes yalnızdır. O yüzden mutlaka kendi analizini de yapmanızı tavsiye ederim. Borsada bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.